Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir? ABC eşkenar üçgeninin bir kenarı 4 santimetre olduğundan eşit uzunluklar 2 santimetre olmalıdır. Eşkenar üçgenin bütün açıları 60 derecedir. Taralı bölgenin alanı eşkenar üçgenin alanından 3 tane 60 derecelik daire dilimlerinin alanını çıkartarak elde edilir. Taralı alan bir kenarı 4 olan eşkenar üçgenin alanından, yani 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4'ten 3 tane 60 derecelik daire diliminin alanını hesaplarsak 3 çarpı pi çarpı 2'nin karesi bölü 6. Çünkü 60 derece 360'ın 6'da 1 olduğundan dairenin alanını 6'ya böleriz. Dolayısıyla bu bir tanesinin alanıdır. 3 ile çarparsak 3 tane daire diliminin alanını çıkartmış oluruz. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 4 kök 3 eksi 3'e bölelim 1, 3'e bölelim 2, 2'ler de giderse 2 pi kalacaktır. O halde bizden istenen alan 4 kök 3 eksi 2 pi santimetre karedir. Cevap E seçeneği olmalıdır.